Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Urf oynuyoruz. Urf'un en kanser hero'larından biriyle oynuyorum ama Vladimir'i kaçırdık ya. Tüh. Tamam. Swain'le oynuyoruz arkadaşlar. Mükemmel bir şampiyon Urf'ta özellikle. Ee, sürekli milleti kanserlemesiyle, sürekli E spamlamamızla böyle adamları ee, zehir edeceğiz oyunu. Bakalım. Pek oynanan bir şampiyon değil Urf'ta ama hakikaten çok güçlü. Yani ee, Urf'un en güçlü şampiyonlarını bu şampiyonla counterlayabilirsiniz. Hem uzak menzili var, hem sürekli bir kitle kontrolü var. Ee, her açıdan mükemmel yani. Bakın adamlar geldiği gibi hop, Vladimir öldü. Ezreal killimizi çaldı. Abi mükemmel şampiyon ya. Yani bu kadar basit aslında oynaması. Sadece birazcık E pratiğiniz olması lazım. Zaten Urf'ta da oynaya oynaya o pratik kazanılıyor arkadaşlar. Hemen şöyle W'muzu koyalım. Evet, ölmeden bu arada şu Fizz'i kesebilirsem harika olacak. Evet, Ezreal yine killimi aldı. Sürekli skill atıyorum. Sürekli bir spam. Ee, bir de güzel bir can yenilememiz var. Can yenileme rünü girerseniz arkadaşlar o da işinize yarayacaktır. Rünlerimi de bu şekilde göstereyim. Ee, Fizz'i değil de Vladimir'i mi darlasak şu anda bilemedim. Hı. Abi yine Ezreal'da kaldı. Ben var ya söveceğim bu çocuğa ya. <laughs> Bütün killlerimi alıp duruyor. Hmm, altıdan sonra böyle hareketlerde bulunalım ya. Biraz erken oldu. Buraya girelim.
Güzel oldu. Q'muz Yasuo'nun duvarından geçiyor arkadaşlar. Ama E'miz geçmiyor. Öldü. Abi görüyorsunuz işte Swain'in gücünü ya. Hani anlatmaya gerek yok. Ortada. İnanılmaz bir şampiyon ya. İşte Yasuo'nun duvarına atıyorum bütün skill'leri, o biraz kötü oluyor. Hmm. Thresh A D kasıyor galiba. Yo, A P kasıyor. <laughs> Aa, A P ne lan? Bak şimdi buraya nasıl gireceğim? Ölmesek iyidir de. Hadi gel bir ulti at. O Yasuo'nun kalkanı yine bozdu bizi. O öldü. Sen de öl. Yat oğlum aşağı. Çok güzel şampiyon be. Şimdi bir mid'e mi gitsek? Zed bize soru işareti attı ya. O Zed'e ben neler yapacağım şimdi. Gel bakalım Yasuo'cuk.
Bu arada Urf'ta da Yasuo almazsın ya. Güzel yani, oyun çok hızlı bitiyor. dört K param var. Bir dakika. Önce bunu alacağım. Z siyah beyaz oynayacaksın. Hadi bakalım. Bu Zed'e oynayacağım ya. Sabahtan akşama kadar. Şimdi izleyin bakayım ne yapıyorum ona. O herifi daha oynatmam arkadaşlar ben. Çok sinirlendim. Ya bizim Zed de uçuyor ya. Ya Zed görmek istemiyorum artık, her oyun banlayacağım bir dahakine. Ah, Zhonya'ya basamadım be. Şunu almış olsaydık şey yapardık ama.
Pills, thrills, chasing whatever kills. For so long, I forgot how it feels in the dark of night.
Şuraya yetişmek istiyorum ama olmadı.
Stone cold inside, banging drops, dancers, never needing answers. We wander all alone, but we can't find the streetlights glow. We wander all alone, but we can't deny the
Ah be. Biraz daha düzgün oynansa var ya, orayı halledermişiz. Şunu alalım ya. Şunu alalım. Biraz oynatırız onları. Hem de şeyimiz olur. Biraz bir nüfuzumuz olur. Can da veriyor. Top'ta da çok farm var. Ama istediğim yere atlayamadım.
Hmm, şu Zed'le kapışmak istiyorum ya teke tek. Gelsin bakalım, bir alalım havasını şunun ya. Neredeymiş aslan parçası? Hadi bir atlasa da kessek ya. Şuraya mı atladı? Ha, bu Fizz'miş. Hayır abi, öyle bir dalış şekli yok ya Swain'e. Aynen kanki. Ah. Ultimi atmasaydım görürdün. Oğlum hep birileri araya giriyor ya. Bundan sonra Zed'den başkasına ulti atmıyorum. Hadi bakalım. Pentam gidiyor valla. Gitti penta. Tüh, yazık oldu be. Ah be. Oğlum bu Thresh ne vuruyor lan? Şuraya müdahale edelim.
Tekleme keyfi. Aa Z. Gel lan buraya. Hayırdır lan? Ulan Thresh. Ulan Thresh ya. Cık, tek skill'de bir kavruyor harbi bak. A P Thresh yapalım bir dahaki oyun. Güzel oluyormuş. Herif biraz oynayabilse aslında bayağı vuruyormuş ya. Şaka maka. A D C Thresh gördüm de A P Thresh vallahi ilginç. Şunu da aldık mı? yedi yüz A P. Fena değil. Çok büyük nüfuzu çıktık ama güzel bence. Bakalım tayflardan yüz seksen can mı? Ha, üç yüz elli. Güzel güzel. İyi bir tertemiz üç yüz elli canımız var buradan gelen. Şimdi şuradan içeriye oynayalım. Da eskiden Thresh'in duvarı çok çok eskiden bahsediyorum. Yani belki sezon üç, sezon dört o civarlarda. Thresh'in duvarı, e, herkese vuruyordu. Sonra özelliğini kaldırdılar. Belki öyle olsa yapılırdı A P Thresh ama şimdi sadece bir kişiye vurduğu için şunu da alalım ya. Ya hayırdır ya. Canımı azaltamıyor daha bize burada stick yarıştırıyor ya. Ha, bu oyun bitti arkadaşlar. Çok sıkıldım vallahi ya. Hiç aksiyon kalmadı. Swain böyle işte. Herkese tek atıyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Çok fazla tanki herkese tek atıyor. Böyle dehşet bir hero yani. Alın oynayın abi. Herkese tavsiye ederim. Aynen Zed'cim. Sen de ölüyorsun burada tabii ki. Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
Diyorum. Görüşürüz.